Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gündemi sarsan Müge Anlı Fatma Karadağ olayıyla karşınızdayız. Sizce Fatma Karadağ'ın sakladığı başka şeyler olabilir mi? Katil Cemal mi? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Öncelikle sizlere DJ Gezgin olayını özet geçelim. Geçtiğimiz yıl Fatma Karadağ 2017 yılında kaybolan 38 yaşındaki kardeşi radyocu Mehmet Karahan'ı bulmak için Müge Anlı'dan yardım istemişti. Fatma Karadağ bir süre sonra kardeşini sevgilisi Cemal'in öldürdüğünü ve günlerce tuvalette kadın kıyafetleri giydirilmiş bir halde tuttuklarını ve kokmaması için de sürekli hortumla su tutup oda parfümü sıktıkları itirafında bulunmuştu. Öte yandan dolandırıcılık iddiaları da ortaya atılmıştı. Canlı yayına bağlanan bir kadın Fatma ile hastanede tanıştıklarını, Cemal'in de hastanedeki banyo görüntüleriyle kadınlara şantaj yaptığını iddia etmişti. Ayrıca başka bir kadın da Cemal'in dul kadınları Fatma sayesinde tuzağa düşürdüğünü ve çıplak fotoğraflarla para istediklerini öne sürmüştü. Bunun yanı sıra Cemal'in sürekli alışveriş yaptığı yerin sahibi DJ Gezgin'in cesedinin buzun içine konulup saklanmış olabileceğini öne sürdü. Müge Anlı canlı yayında Turgutlu İlçe Emniyet Müdürlüğü yayınını ihbar kabul etti. Yayına bağlanan görgü şahitleri ise beyaz bir araba vardı, arka kapısı açıldı ve bir çuval çıkardı bir adam. İçinde bir insan oturuyor gibi duruyordu, o çuvalı zorla köprüden aşağıya attı dedi. Mehmet Karahan'ın ablası Fatma Karadağ ise canlı yayında ilk kez gözyaşlarına boğuldu. Hepimiz olayın aslını merak ediyoruz ve eminiz ki Müge Anlı bunu da çözecektir. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.